Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Tower of Misery oynayacağız. Ben bu tur bitince o zaman videoyu tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni tur başladım. Hemen yeni turda oynuyoruz. Burada kilit modda oynamak en iyisi arkadaşlar. Ve bu biraz zor yani. Bana göre zor. Bu arada şu an söyledim mi hatırlamıyorum. Sanırım söylememiştim. Daha çok Tower of Misery videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atın. Evet. Hemen burayı geçmem lazım. Bu arada yakında e, Robux alacağım. İşte e, Robux'la bir sizlerle karakter yapacağız. Videosunu çekeceğim onun. Hemen burayı geçemiyorum arkadaşlar. Biraz zor burası. Ya çok sinir bir şey. Hı, geçtim. Şuraya geçmem lazım. Arkadaşlar çok zor. Çok sinirlendirici bir şey yani. Bu arada eğer arkadan ses gelirse özür dilerim. Burayı geçmek gerçekten çok zor. Arkadaşlar ben burayı bir türlü geçemedim. Burayı bir geçip geleyim ben. Büyük bir ihtimal geçemeyeceğim ama olsun. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi geçtim. Ah, ya düştüm. Ya arkadaşlar bir daha burayı geçmem lazım. Uf. Evet arkadaşlar, şimdiki tekrar yani ben geçtim ama şimdi de yeni tur başlıyor. Maalesef geçemedim. Neyse zaten şimdi yeni tur başlıyor. Hemen yeni tura geçelim. Bu kolay bir tura benziyor yani, bilemiyorum. İnşallah uzun atlama alırlar ya. Ben alabilirim aslında ama almayacağım şu an çünkü o çok gerekli değil yani. Çok zorlanırsam belki kalkan alabilirim. Yani bilmiyorum. Hemen geçelim. Burada bu aralar sık sık Tower of Misery videoları gelecek. Adını yanlış söylüyor olabilirim. Evet, bu yüzden özür dilerim. Bir dakika, ben şey oldu ama. Bir daha geçmem lazım. Hemen şöyle geçelim.
Burası kolay ama şu üst katı biraz zor olabilir, evet. Oraya tıkladım. Karakterim içe baktı yani. Ben... Evet, şimdi buraya geldim. Hemen buradan geçelim. Tamam. Arkadaşlar aşağı düştüm. Ya of. O kadar gelmiştim yani. Videoda uzayacak gibi gözüküyor. Bir on dakika olur nereden baksanız yani. Neyse. Arkadaşlar geçemiyorum. Umarım sesim iyi geliyordur bu arada. Hmm. Evet, şimdi buraya geldim. Peki artık geçmek istiyorum. Bu sefer buradan gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar direktman yani ölüyorum. Of, çok zor. Bu arada şu an yanımda kardeşim var. Onun şu an tableti bozulduğu için oynayamıyor. Onunla da birlikte videolar gelecek. Hop, hemen geçelim buralarda. Çok zor gerçekten yani. Bu biraz zorladı beni. Ya arkadaşlar geçemiyorum. Çok sinir bozucu bir şey ya. Üf valla. Ay, geçemedim bir türlü arkadaşlar. Kaldım burada bildiğiniz. Bari birileri süre falan alsa. Yani. Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim. Burada sürekli ölüyorum. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Çok sinir bozucu bir şey ya. Neyse zaten süre de bitiyor. Ama gideceğim yine de. Kazanamadık bu turu maalesef. Bu arada iki tur daha yapıp bitirmeyi planlıyorum videoyu. İki tur daha oynayıp. Bu arada şuradaki hani üstünde def yazıyor ya, şurada zıplıyor. Siyahlı. O sanırım benim arkadaşım arkadaşlar. Onun da adı çünkü öyle def sanırım yani. Ve karakteri de o şekilde.
Her neyse. Aa, burası kolay. Kolay kolay. Tamam, ben burayı biliyorum arkadaşlar. Daha önce burada oynamıştım. Ama ben uzun atlamaya çok alıştım. O yüzden bana uzun atlama iyi olabilir belki. Ama uzun atlama bazı böyle detaylı yerlerde de kötü oluyor. Allah ya düştüm. Ben burayı bu sefer geçmek istiyorum yani. Kazanmak istiyorum. Kazanmayı planlıyorum. Bu arada bazen ben zıplama tuşuna basarken yanlışlıkla kilit moduna basıyorum. Evet. Kilit modu hemen zıplama tuşunun yanında olduğu için yanlışlıkla bazen basıyorum. Ve yani bazen kötü durumlara yol açabiliyor, düşebiliyorum falan. Neyse. Burada kırmızı tarzı bir şey var. Buraya geldik. Biraz tuhaf bir renk. Ama kırmızımsı bir renk. Ve turuncuya geldik. Ama bu turuncu yani <gasps> tam turuncu kolay diyecektim ki düştüm. Ya arkadaşlar zor deyince ben sürekli geçiyorum. Kolay deyince sürekli ölüyorum yani. Zor deyince herhalde kendime güveniyorum. Kolay deyince böyle sallama yapıyorum gibi bir şey oluyor yani. O yüzden sürekli ölüyorum. Ay ölecektim aslında valla. Bu tarz oyunlarda ben çok stres yapıyorum. Evet, maalesef öldük tekrar. Tamam, şimdi hep gidiyoruz. Yes, can aldılar ya, çok mutluyum. Vallahi tam üç dakika kala da can aldılar arkadaşlar. Neyse, bazıları bir keresinde on, on saniye kala can almışlardı. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Hani bir insan neden on saniye kala can alır? Yani sinirlerim bozuldu. Evet, hemen gidelim. Orada az önce e, durdurdum videoyu. Biraz geçtim. Sonra tekrar düştüm ve pes ettim yani. Neyse. Hemen gidelim. Buraya rengi kırmızı diyelim artık. Kırmızıya geldik. Hemen buradan gidiyorum. Geldim. Evet. Ve turuncuya geldim. Artık turuncuda geçmek istiyorum. Tamam. Evet. Mükemmel. Hemen gidelim şöyle. Böyle bir yer. Şu maviye giderken böyle çok yani düşüyorum arkadaşlar. Düşmedim bir. Burada kazanmamıza az kaldı yani. Ben kazanmak istiyorum. Burada bu arada düşersem çok üzülürüm. Aa, can var. Ben niye böyle acele yapıyorum? Allah.
Allah. Alttan düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar dehşet şekilde az kaldı. Ya şu an ölürsem çok üzülürüm bu arada ben. Ölmemem lazım. Kazanırsam da mükemmel olur. Böyle. <gasps> En azından çok aşağı düşmedik. Arkadaşlar nereden gideceğim? Ay nereden gideceğim? Allah. Ya arkadaşlar düştüm. Tam son anda düştüm. Gerçekten çok sinir bozucu. Hemen geçelim arkadaşlar. Ya inşallah düşmem. Kazanmak istiyorum artık. Gerçekten yeter. Of. Ya tam son anlarda böyle düşüyorum. Çok sinir. <gasps> Ya arkadaşlar yine düştüm. Nasıl bir şanssızlığım var benim, ben anlamıyorum ki. Çok stres oluyorum dediğim gibi bu tarz oyunlarda. Çok özür dilerim. En azından çok aşağı düşmüyoruz. Eğer can olmasaydı ben çoktan böyle en aşağılara kadar gitmiştim yani. Bayağı kötü olurdu. Hah geldim. Ay nihayet şöyle vallahi. Şimdi on dört saniye kaldı. Allah. Çok stres yapıyorum. Çok stres. Arkadaşlar sekiz, yedi. Kazandık. Hemen bas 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 bas. Koş koş koş. Arkadaşlar üç saniye kala basmamız peki mükemmel. Yuppi, çok mutluyum. Ben böyle bir bin lira yapmak istiyorum paramı. Bayağı para biriktireceğim. O zaman yeni tur başlayınca ben videoyu başlatırım. Ama yeni tur başladı bile, o yüzden hiç şey yapmayacağım yani. Tamam hemen gidelim. Allah. Böyle bir yermiş bu. Düştüm. Şu an çok mutluyum çünkü kazandık az önce. Bu son tur. Bu turdan sonra kapatacağım bu arada yani videoyu. Bitireceğim artık. Yani videonun son dört ya da üç dakikası falan kaldı. Neyse hemen geçelim burayı. Hop. Hop geçtim. Ay düştüm arkadaşlar. İnşallah can alırlar bu arada. Yani alırlarsa mükemmel olur. Tek kelimeyle mükemmel olur. Biraz saçmalıyorum videolarda ama neyse. Düştüm. Buradan tekrar çıkmam lazım. Tamam. Tamam çok iyiyim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar sürekli düşüyorum. Çok sinirlerim bozuluyor vallahi. Evet hemen gidelim. Of geçemedim bir türlü vallahi billahi. Artık gitmem lazım. Tamam buralara geliyorum. Ama son anda böyle e, ölüyorum arkadaşlar. Çok gıcık bir şey gerçekten yani.
Bu arada arkadaşlar kardeşimle veya arkadaşlarımın herhangi bir biriyle yani Tower of Misery oynamamı istiyorsanız lütfen videoya like atın. Bu videoya bir beş like gelince şey yaparım. Çünkü abonelerim daha az. Bu yüzden beş like. Arkadaşlar sürekli orada ölüyorum. Vallahi çok sinir oldum. Uf. Yani tam son anda o son lavda ölüyoruz. Çok gıcık bir şey. Gerçekten çok gıcık. Hop. Tamam tamam. Ay bu neden geri gidiyor? Ya arkadaşlar oradan geçmek yani bir tuhaf, zor. Nasıl diyeyim yani. Arkadaşlar az da süre kaldı. Bakalım süre kaç liraymış? üç yüz elli. Lan ben mi aldım bunu? Ha ben almamışım. Korktum be, gece modu alındı birden, tövbe yarabbim tövbe. Ben aldım zaten çünkü tam gece moduna böyle bastım. Ben aldım. <gasps> Can aldılar. Can aldılar. Can aldılar. Ya neden bu dakikalarda alıyorsunuz kardeşim? Gidin böyle dört dakika kala falan filan alın. Hani anlarım da neden iki dakika kala alıyorsunuz acaba? Çok sinir bir şey. Neyse karışmayacağım. Onların parası, istediklerini alsınlar. Gece modu çok saçma bir mod bence. Yani gece olunca ne oluyor? Gece olmayınca ne oluyor? Bu arada süre de aldılar, mükemmel. Süre mi o ne? Anlamadım. Süreymiş, evet süre. Ama pek değişmedi <laughs> sanki süre. Anlamadım. Evet, süre pek değişmiş gibi değil. Neyse videoyu editlerken falan bakarım zaten. Hop hemen. Geç. Geç. Ya geçemiyorum. Ya tam kalp almışlar. Yani can almışlar ve ben geçemiyorum. Tam böyle kötü bir parkurda almışlar. Çok sinir. Gerçekten bu, bu arada şu an en fazla giden bir arkadaşımız da, o da kırmızıdaydı ama o da düştü. Neyse. Çok saçmaladım. Ee, gördüğünüz gibi üstlerde bayağı lavlı. Almaları iyi oldu ama yani e, geçemiyorum arkadaşlar. Ne diyeyim? Ben... Ya şuranın ters gitmesi peki gıcık değil mi sizce? Ya sinirlerim bozuldu. Of ya arkadaşlar az da süre kaldı. Zaten. Ne yapacağım valla. Bu arada birkaç gündür video gelmiyordu. Özür dilerim, artık her gün video atmaya çalışacağım, evet. Her gün biraz zor olabilir ama haftada iki üç kere belki de işte günde bir kere falan atarım. Yani bir gün atıp bir gün atmayayım. Atmam. Ay, konuşamadım.
Bir gün atıp bir gün atmam belki, yani öyle bir şeyler yaparım işte. Süre bitti arkadaşlar. Evet, maalesef bitti. Bitiyor yani, bitmedi de. Evet, şimdi bitti. Bu son turdu dediğim gibi arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün de sizlerle birlikte yani bir level, bir level atlamadık bu arada. Ben hala dokuz level'ım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar daha çok Tower of Misery videolar gel videoları gelecek. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.